Küçük tren bir ruha dönüşmüştü. İleride yüksek bir yokuş belirdi ve bunu ilk fark eden tren oldu. Fakat makinist henüz görmemişti. Tren hemen düdüğünü çalarak onu uyardı. Makinist treni anladı ve kürekle daha fazla kömürü trenin kazanına attı. Yeni enerjiyle tren tüm hızıyla dağın zirvesine doğru tırmandı. Ne uçurumlar ne de kıvrımlı yollar tekerleklerini durdurabildi. Aniden rayların üzerinde yavaşça yürüyen bir kaplumbağa belirdi. Tren onu görünce kaplumbağa korkuyla dondu. Kaçmak istedi ama çok yavaştı. Neyse ki tren zamanında fren yaptı ve bir kazanın önüne geçti. Yolcular trenin maharetli sürüşüne çok sevindi ve kısa süre sonra istasyona ulaştılar. Yolcuları uğurladıktan sonra makinist treni fabrikaya geri götürdü. Patron uzun zamandır onları bekliyordu. Makinistin omzuna kolunu attı ve ona bir haber verdi. Şirket yeni bir büyük lokomotif satın almıştı. Bu yeni lokomotif küçük lokomotiften çok daha güçlü ve hızlıydı. Bu nedenle küçük lokomotifi işten çıkarmaya karar vermişlerdi. Makinist istemese de anlaşmayı imzalamak zorunda kaldı. Böylece küçük tren bir madene satıldı. Yol boyunca birçok eski lokomotifin buraya getirildiğini gördü. Burası lokomotifler için adeta cehennemdi. Hepsi tüm gün kömür çekmeye zorlanıyordu. Bu sırada büyük tren beklentileri fazlasıyla karşılıyordu. Hızı ve taşıma kapasitesi küçük lokomotiften çok daha fazlaydı. Şehirler arasında dolaşan acımasız bir çelik canavar gibiydi. Raylardan geçen bir kaplumbağa görünce durmuyor, acımasızca üzerinden geçiyordu. Bir dağla karşılaştığında ise direkt çarpıp tünel açıyordu. Yüksek verimliliği sayesinde insanlar kısa sürede yeni bir şehir kurdular. Gazetelerde şehir kahramanı olarak ondan bahsediliyordu. O gün küçük lokomotif kamçı darbeleriyle kömür taşımaya devam ediyordu. Büyük tren bir köprüden geçerken bir kaza oldu. Köprü çöktü ve büyük lokomotif köprünün ortasında sıkıştı. Aşağısı uçurumdu. Biraz oynasa hem kendi hem de yolcuları düşecekti. Küçük lokomotif bunu görünce sahibinin engellemelerine rağmen yardım etmeye koştu. Bedeni mermiyle delinse de aldırmadı. Lokomotifi geriye doğru sürüp büyük treni kopuk köprüden çekmeye başladı. Küçük tren kaçmaya çalıştı ama büyük lokomotif hala sıkışmıştı. Üstelik içinde eski dostu makinist vardı. Küçük tren geri dönüp büyük lokomotifi tekrar çekmeye başladı. Büyük lokomotifin ağırlığı küçük treni tükenme noktasına getirdi. Neyse ki makinist zamanında güç verdi. Son anda küçük tren tüm gücünü kullanarak büyük lokomotifi sağlam zemine çıkardı. Ancak küçük tren aşırı yüklenme nedeniyle hurdaya döndü. Küçük trenin ruhu cennete çıktı ve kurtardığı insanları gördü. Öldüğünü sandı fakat aslında ölmemişti. Ustalı bir tamircinin çabalarıyla küçük tren tamamen onarıldı. Köprü yenilendiğinde şehir de baştan aşağı yenilenmişti. Sonunda küçük tren yeni bir işe kavuştu. Artık bir turistik tren olarak hizmet verecekti.